Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bu videoda daha çok altcoin'lere değinmeyi planlıyorum. Gözüme çarpan, dipte olduğunu düşündüğüm altcoin'lere kısa bir teker teker değineceğim. Altcoin analizine başlamadan önce de kısaca bir genel piyasanın gidişatını anlamak adına Bitcoin'e de bakmak istiyorum. Bitcoin'le alakalı dünkü günlük kapanış Doji'ye benzer bir şekilde geldi. Ve bu 4 gündür gelen kırmızı mumların ardından geldi arkadaşlar. O yüzden bu olumlu sayılabilir diye düşünüyorum. Çünkü bildiğiniz gibi doji mumu bize alıcıyla satıcının dengelendiğini söylüyor. Yani eğer ki düşüşten sonra doji mumu geliyorsa yükselişi, yükselişten sonra doji mumu geliyorsa da düşüşü haber veriyor. Şu anda günlükte dünkü gelen muma baktığımız zaman da bir doji şeklinde geldi. Ve bir de bu gece gelecek olan dolar endeksindeki açılış da bizim için oldukça önemli olacak. Çünkü onda da cuma günkü gelen kapanış iki tane hacimli yükseliş mumunun ardından doji şeklinde geldi. Bu doji ile birlikte de kapanışın bir miktar kırmızı açmasını bekleyeceğiz. Zira 4 saatliğine baktığımız zaman da bildiğiniz gibi bunu dün de konuşmuştuk. Tam olarak RSI 70.000 noktalarında. Eğer ki buradan zaten yukarı yönlü bir açılış gelirse aşırı alım bölgesinde kalmaya devam ettiğinden dolayı her zaman bir yeni zirve yapma potansiyeli olacak. Ama buralardan kırmızı bir açılış gelirse bu sefer kendisini 70.000'in altına attığını göreceğiz. Ve bundan sonra da muhtemelen yukarı yönlü hareketlerde 70.000 noktasını direnç yapıp yönünü tekrardan aşağıya çevirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden lütfen dolar endeksini yakından inceleyelim. Şimdi altcoin analizine XRP ile başlamak istiyorum. Zira XRP'yi bayağıdır değerlendirmiyoruz. Şimdi XRP piyasanın tersine gitmeyi de seven bir coin. Hatırlarsanız Mayıs ayındaki rally'de piyasa yükselirken küçük hareketler yapıp piyasa yataya bağladığı zaman veya bir miktar düştüğü zaman sert hareketler yaptığına şahit oluyorduk. O yüzden bu coin'in piyasanın tersine gitme gibi bir huyu var. Günlüğüne baktığımız zaman da şu anda bulutun üst noktasında fiyatlandığını görüyorsunuz ve geri çekilmelerde şu an için bulutun üst noktası destek yapılıyor. Bundan dolayı muhtemelen bundan sonra gelecek olan hareketlerin böyle hacimli mumlar şeklinde gelme ihtimali yüksek. Aynı bakın Litecoin'de olduğu gibi Litecoin'de kendisini şu bölgede bulutun üstüne attıktan sonra yaptığı hareketlerde mumların boyu ekstra uzamıştı. XRP'ye de şu anda benzer bir şey olabilir. Yani buradan başlayan yeni bir harekette ben mumların ekstra uzun olmasını beklerim. Yani günlükte şu anda bulutun üst noktasında fiyatlanması güzel bir şey. Ve Doji'nin de geldiğini görüyorsunuz. Benzer bir durum haftalığında da mevcut. Haftalığında da arkadaşlar şu anda bulutun üst noktalarında fiyatlanıyor. Fakat asıl önemli olan bu coin'in BTC grafiği. Zaten altcoin'lerin çoğunda ben hedefleri coin'lerin dolar bazında değil de BTC bazından değerlendirdiğimi, verdiğimi söylüyorum.
Yani altcoin'lerin BTC grafikleri benim için daha değerli ve bu grafiklere göre de Bitcoin ne kadar artarsa, ne kadar yukarılardan yataya bağlarsa o kadar da hedef büyütmemiz gerekiyor. Şu anda XRP'nin BTC grafiğinde günlüğü açtığımız zaman da benim ilk gözüme çarpan arkadaşlar buradaki bir ikili dip oluşma ihtimali. Baktığımız zaman şurada bakın birinci ayak var. Ardından bir yukarı yönlü bir hareket ve şu anda da ikinci ayağı yapıyor. Muhtemelen buradan başlayan hareketin ilk hedef noktası şuralardaki boyun noktaları olur diye düşünüyorum. Boyundan sonra da bildiğiniz gibi derinliğin fiyatlanmasını bekleriz. Açıkçası XRP'nin BTC grafiği oldukça güzel gözüküyor. Buralardan ikili dip yaparak dönme ihtimali yüksek. Gördüğü en dip noktanın altında da kapanış yapmamasına dikkat edilmesi gerekiyor. Ben şahsen buranın altında bir kapanış beklemem arkadaşlar. Muhtemelen buradan ikili dip yaparak yönünü yukarıya çevirecektir. Tabi burası günlük olduğundan dolayı şu anda bulunduğu fiyatla gördüğü en dip fiyat arasında nereden baksanız %10'luk bir hareket alanı var. Genel olarak XRP coin'inde durum bu şekilde arkadaşlar. Benim düşüncelerim de bu şekilde. İkinci olarak FIL coin'ine değineceğim. FIL coin de bildiğiniz gibi BTC Türk'te de listelendi. Çünkü bazı arkadaşlar ısrarla hocam BTC Türk'teki coin'lere değinir misin tarzında yorumlar yapıyorlar. Onlar için diyorum aslında. Şimdi ben FIL coin'ini daha önce sizlere değerlendirmiştim. Hatta bu Web 3.0 ile alakalı diye değerlendirmiştim. Ve bu coin'in ciddi bir daralım içerisinde olduğunu konuşmuştuk. Günlüğüne baktığımız zaman da arkadaşlar bu daralımın artık sonlarına geldiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu coin yakın bir zaman içerisinde sert bir hareket yapacak. Bana sorarsanız bu hareketin yukarıya doğru gelme ihtimali çok daha yüksek aşağıya doğru gelme ihtimaline göre. Bu coin'le alakalı araştırma yaptığınız zaman işte CEO'su ile alakalı haberler çıkıyor. Gözaltılık bir durum olmuş galiba. Bir tutuklanma, gözaltına alınma tarzı bir şeyler olmuş. Ama zaten bu haberler çıktığından dolayı bu coin bu kadar ucuz arkadaşlar. Haberlere çok fazla takılmayın. Bu coin, FIL coin'i şu anda günlükte çok ciddi bir daralım içerisinde. Patlaması bence an meselesi. Buradan haftalığına baktığımız zaman da çok da ciddi bir hareket yapmadığını görüyorsunuz. Yani ciddi bir primlenme falan da söz konusu değil. Bundan dolayı orta uzun vade adına da bence alıp beklemelik bir coin diye düşünüyorum. Genel olarak durum arkadaşlar bu şekilde. En önemli noktası çok ciddi bir daralımın içerisinde olması ve bu daralımın sonlarına gelmesi arkadaşlar. Aynı şeyleri hatta BTT coin'i için de söylemiştim arkadaşlar. BTT coin de çünkü Web 3.0 ile alakalı ve bu coin'e baktığımız zaman da çok ciddi bir daralım içerisinde olduğunu görüyorsunuz. FIL coin'i ile BTT coin'i bence tıpatıp aynı iki coin, ikisi için de aynı şeyleri düşünüyorum.
Şimdi buradan Bitcoin Cash'e geçmek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin Cash de çünkü yorumlarda çok fazla şekilde karşıma çıkıyor. Bu coin'i zaten bir ara değerlendirmiştim. Hatırlarsınız tam olarak şu bölgelerdeyken çok ciddi bir daralım içerisinde olduğunu konuşuyorduk haftalık bazda. En sonki hareketlerle birlikte de neredeyse %30'lar civarında bir hareket yapmış gözüküyor. Önemli olan nokta arkadaşlar günlükte bu coin'de bulut kırılımının gelmesi. Şu an için baktığımız zaman kendisini bulutun üst noktasına atıyor ve geri çekilmelerde arkadaşlar şu an için bulutun üst noktasının destek olduğunu görmektesiniz. Bu şu anlama geliyor. Muhtemelen gelecek olan bir sonraki harekette mumların boyları ekstra uzayacak. Yani 900 dolarlar civarlarının hedef olma ihtimali oldukça yüksek diye düşünüyorum ben. Tabi bu hareket gelmeden önce bir miktar daha yatay yapabilir. Burada bulutun üst noktası 630 dolarları gösteriyor. Burası günlük olduğu için hareketin hemen bir sonraki gün gelme ihtimalini bildiğiniz gibi bekleyemeyiz. Ama muhtemelen buradan başlayan bir sonraki harekette ben şahsen 900 dolarlara kadar mumların uzamasını beklerim. Ve aynı şekilde XRP'de olduğu gibi Bitcoin Cash'in BTC grafiğini açtığımız zaman da haftalıkta burada bir ikili dibin gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Şu an için baktığımız zaman da oldukça dip noktalarda olduğunu görebiliyorsunuz. Haftalıkta boyun noktası muhtemelen gelecektir. Fakat haftalık olduğu için muhtemelen gelmesi biraz daha uzun sürebilir. Aralarda arkadaşlar şuralardaki bulut noktalarını ara ara takılmasını bekleyebiliriz. Burada göstermek istediğim olay BTC bazında haftalıkta bir ikili dibin geldiği ve oldukça dip noktalarda olduğu, yani şu anda bulunduğu fiyatlar Mayıs ayındaki rally'nin başlangıç seviyelerini gösteriyor. En kötü senaryoya göre burada ikili dip gelip buluta değip dönse bile nereden baksanız arkadaşlar şu alanda bir %60-70'lik bir kar gözüküyor. Haftalıkta en kötü senaryoya göre bile yani buradaki boyun kısmı gelmese bile ben şahsen buluta değme ihtimalini çok çok yüksek bulurum. Bu zaman bile baktığımızda %60'lar civarında bir kar şu anda gözükmekte. Ve bu çoğu coin'de mevcut arkadaşlar. Bitcoin Cash sadece bir örneği. Bitcoin Cash dışında WTC coin'ini hatırlarsanız bundan yaklaşık 3-5 gün veya bir hafta önce değerlendirmiştim ve paramın çoğunluğunun bu coin'de olduğunu söylemiştim. Çünkü ben böyle yükselen coin'lerden kar aldıkça yükselmeyen coin'lere doğru parayı kaydırıyorum. Bu coin de çok uzun zamandan beri yatay gittiğinden dolayı şu anda benim sepetimdeki paranın bir kısmı, hatta büyük bir kısmı bu coin'de yoğunlaştı.
Ve hareketler geldiği zaman da satıp sonrasında tekrardan sepeti dağıtmayı planlıyorum. Bu coin'i hala tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Soran arkadaşlar var çünkü işte söylemiştim ne oldu tarzında. Baktığımız zaman da yatay seyir devam ediyor. Yani ne düştü ne yükseldi. Yer yer %10, %15'ler civarında hareketler yaptı şuradaki mumların iğneleriyle birlikte. Fakat hala o beklediğim hareketi yapmadı. O yüzden tutmaya devam ediyorum bu coin'i. Bizim için en kritik nokta buradaki bulutun üst noktası olacak. Burası da yaklaşık olarak 1.10 civarlarını gösteriyor. Ve buradaki yatay seyrinde burası boyun kısmı diyebiliriz. Yani bakın şu bölgelerdeki mumların iğnesine baktığınız zaman bu noktanın birçok kez denendiğini görüyorsunuz. Bundan dolayı da bu nokta kırıldığı zaman alımların ekstra hızlanmasını ben şahsen beklerim. Ve bu coin'in bu yatay gidişi de şu anda bu bölgede yaşadığımız yatay gidişi de arkadaşlar bu Mayıs ayındaki rally'de şuralardaki yatay gidişi hatırlatıyor bana. Hatırlarsınız WTC coin de buralarda çok uzun süre bir yatay gitmişti. Fakat sonrasında hareketi bir başladı. Hatta orada da tam olarak bulutu kırdığı zamanlarda harekete başlamıştı. Burada bulut kırılımıyla birlikte arkadaşlar çok kısa bir zamanda, yani 1-2 hafta içerisinde 6 katlık bir artış görmüştük. Tekrardan 6 kat artar mı? Tabii bunu söylemek çok iddialı olur. O yüzden böyle bir iddiam yok arkadaşlar. Fakat buradaki yatay gidişin illaki güzel bir karı olacaktır diye düşünüyorum. Bizim için en kritik nokta da buradaki bulutun üst noktası olacaktır. Çünkü buradaki yatay gidişin boyun kısmına denk gelmekte. Genel olarak sizin yorumlarınızdan seçtiğim altcoin'lerde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın lütfen. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.